Hiç düşündünüz mü? Güç nereden gelir? Bizi böylesine sağlam yapan gücün asıl kaynağı nedir?
Hepimiz hayallerimiz kadar güçlüyüz.
Daha güzel bir gelecek için kurduğumuz hayaller bizim gücümüz. Her gün heyecanla peşinden gittiğimiz fikirler bizim gücümüz.
Buradayım. Geleceğe bir iz bırakmak istiyorum.
Bugüne dek başardıklarımızdan daha fazlasını başarma arzumuz bizim gücümüz. Sevdamız belli. Duruşumuz ise dimdik. Uykumuz hafif, ufkumuz ise açıktır bizim.
En büyük buluşumuz
Henüz yapmadığımız buluştur.
Yarattığımız değerler kadar esinlediğimiz değerleriz biz. Ortaya koyduğumuz yenilikler kadar değiştirdiğimiz hayatlarız biz. Isıttığımız ocaklar kadar ferahlattığımız yürekleriz biz. Gerçekleştirdiklerimiz kadar herkesin beklentileriyiz biz.
Büyük güç, büyük sorumluluk demektir. Bu ülkenin geleceğinden sorumluyuz biz. Herkes vazgeçse biz vazgeçmeyiz.
Herkes beklerken biz beklemeyiz. Bizim için en iyi zaman şu an. Çünkü ancak isteğimizle sınırlanabilir yapabileceklerimiz.
Geleceği beklemeden geleceği inşa etmek. Asıl işimiz bu.
Bu ülke için en güzel hayalleri birlikte besleyeceğiz.
İşte bu yüzden birlikteyiz, omuz omuza, el eleyiz.
En büyük yeniliklere birlikte can vereceğiz. Yarattığımız işler kadar yarattığımız beklentileriz. Biz bu ülkenin hayalini kurduğu her şeyiz. Üretimiz, yatırımız, ihracatız, fikriz, aileyiz, yeniliyiz, birliğiz. seksen sekiz yıldır tüm gücümüzle yüreğimizde hissettiğimiz bu güzel ülke için emek vermeye, yükseltmeye, yüceltmeye devam edeceğiz. Gücümüzün gerektirdiği sorumluluğu gururla taşıyacağız. Zorluklarla karşılaşsak da şunu aklımızdan hiç çıkartmayacağız. Şimdi değilse ne zaman? Biz değilsek kim?